İyi ve kötü. Bu kavramlar, toplumların tarih boyunca var olan en eski, en güçlü ve en tartışmalı olgularından biridir. Çocukken duyduğumuz ilk şeylerden biri, iyi olmanın bir erdem olduğu ve kötü olmanın ise bir suç olduğu yönündeki mesajlardır. Aileler, öğretmenler, arkadaşlar, hepimiz bu kategorilere ayrılacak şekilde eğitildik. Ama gerçekte bu kavramlar neyi ifade eder? İyi olmak ne demektir? Kötü olmak neyi çağrıştırır? Bir çocuk, iyi olmak için öncelikle çevresinin beklentilerini yerine getirmeye başlar. Ailelerinden, öğretmenlerinden, toplumsal çevresinden aldıkları mesajlarla doğruyu ve yanlışı, iyi ve kötüyü ayırt etmeyi öğrenir. İyi olmak, genellikle başkalarının beklentilerine göre hareket etmek, düzeni sağlamak, kurallara uymak anlamına gelir. Ama bu kurallar, bireyin içsel değerlerinden ziyade toplumun kolektif değerlerine dayanır. Kötü olmaksa, bu kuralları çiğnemekle ilişkilendirilir. Bir çocuk, örneğin, arkadaşını üzmemek için sürekli olarak kendi isteklerini geri planda tutar. Ailesi ona iyi çocuk olmayı öğrettiği için, başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önünde tutar. Ama bunun sonucunda ne olur? Çocuk büyüdükçe kendi duygusal ihtiyaçlarını ve sınırlarını koymayı unutur. Sürekli olarak başkalarının beklentilerine göre hareket etmeye başlar. Bu, içsel bir boşluk yaratır. Çocuk, iyi olmaya çalışırken kendi kimliğinden uzaklaşır. Gerçek benliğiyle değil, çevresinin ona dayattığı maskeyle yaşamaya başlar. Peki, gerçekten iyi olmak her zaman doğru olanı yapmak mıdır? İyi olmak, sadece başkalarını mutlu etmek için kendini sürekli olarak feda etmek midir? Toplumun belirlediği kalıplara göre hareket etmek, çoğu zaman kişinin özgürlüğünü kısıtlar. Kendi içsel değerlerimize, arzu ve ihtiyaçlarımıza göre yaşamaktan ziyade, başkalarının bizim için oluşturduğu ideal iyiye ulaşmaya çalışmak bizi bir tür esarete sürükler. Düşünün, bir çocuk sürekli olarak ailesinin onayını almak için her şeyini yapıyor. İyi olmak adına kendisini sürekli olarak feda ediyor. Ailesi ona hep iyi çocuk olmanın erdem olduğunu öğretiyor. Ancak büyüdüğünde bu çocuk başkalarını memnun etmek için kendi kimliğinden uzaklaşır. Gerçekten kim olduğunu, neyi sevdiğini, neyi istediğini bilemeyen bir yetişkin olur. Toplumun iyi olmak için dayattığı kurallar, onu içsel boşlukla yüzleşmeye zorlar. İyi olmak, aslında sürekli bir maskeye dönüşür. Psikolojide, iyi olma baskısı bireyde sahte benlik oluşturur. Yani kişi, gerçek benliğinden, içsel isteklerinden ve duygusal ihtiyaçlarından uzaklaşarak, başkalarının onayını almayı hedefleyen bir rol oynamaya başlar. Bu durum, anksiyete, depresyon ve düşük özgüven gibi psikolojik sorunlara yol açabilir. Peki, kötü olmak nedir? Kötü olmak, genellikle toplumsal normların dışına çıkmakla ilişkilendirilir.
Ancak, kötü olmak, her zaman etik dışı, zararlı ya da ahlaki olarak yanlış bir şey yapmak anlamına gelmez. Toplum, kötüyü genellikle kurallara karşı çıkmakla, disiplinsizlikle, isyanla eşleştirir. Ancak, bazen kurallara karşı çıkmak ve toplumsal normları sorgulamak, gerçek özgürlüğün bir yolu olabilir. Bir insanın, kuralları çiğneyerek kendi yolunu seçmesi, toplum tarafından kötü olarak etiketlenebilir. Ancak, bu kişi, içsel doğrularına ve ahlaki değerlerine göre hareket etmektedir. Bu durumda, kötü olarak etiketlenen kişi aslında kendi kimliğini bulma yolunda önemli bir adım atıyordur. Toplumun ve ailenin belirlediği iyinin ötesine geçerek, kendini keşfetmeye ve özgürleşmeye çalışmaktadır. İyi ve kötü arasındaki ince çizgi. Aslında iyi ve kötü arasındaki çizgi oldukça incedir. Bir davranış, bir toplumda iyi olarak görülürken, başka bir toplumda kötü olarak etiketlenebilir. Bu durum, kültürel, toplumsal ve bireysel faktörlere göre değişir. Kötülük, sadece başkalarına zarar vermekle ilgili değildir. Bazen, başkalarının iyiliği için kendi benliğimizi yok saymak da bir tür kötülüktür. İyi olmak adına içsel özgürlüğümüzü kaybetmek, aslında ruhsal bir kötülüktür. Bir insanın iyi olması gerektiği, genellikle hem toplumsal hem de bireysel düzeyde birçok olumlu sonuç doğurur. Peki, bir insanın iyi olmasının ahlaki, psikolojik ve dini açıdan dayanakları nelerdir? Toplumda iyi bir insan olmanın gerekliliği nedir? Ve İslam dini bu konuda hangi öğretileri sunar? İyi olmanın temelleri, genellikle insanın içsel değerleriyle, toplumun oluşturduğu etik kurallarla şekillenir. Ahlak, insanları doğru ve yanlış arasında bir seçim yapmaya zorlayan, toplumsal yaşamda uyulması gereken kurallar bütünüdür. Bir toplum, bu kurallar üzerinden adaletin sağlanacağını ve huzurun korunacağını varsayar. İyi bir insan olmak, genellikle başkalarına zarar vermemek, yardımlaşmak, dürüst olmak, adil davranmak gibi erdemleri içeren bir tutumu benimsemek anlamına gelir. Ahlaki değerlerin toplumsal bir düzeni inşa ettiğini söyleyebiliriz. Her birey, bu değerler doğrultusunda hareket ederek topluma katkıda bulunur ve böylece toplumda huzur, güven ve denge sağlanır. Ahlaklı davranışlar, bireylerin sadece kendi hayatlarını değil, çevresindeki insanları da olumlu yönde etkiler. Bir kişiyi iyi yapan temel özelliklerden biri, başkalarına karşı duyduğu sorumluluktur. Örneğin, bir komşusunun yardımına koşan biri, sadece o kişinin hayatını kolaylaştırmakla kalmaz, toplumda dayanışma ve empati kültürünü de teşvik eder. Bu tür davranışlar, toplumsal bağları güçlendirir ve insanların birbirlerine güven duymasını sağlar.
İslam dini, iyi olmanın ve ahlaki değerleri yaşamanın üzerinde durduğu bir inanç sistemidir. İslam'a göre, bir insanın iyi olması, hem Allah'a karşı olan sorumluluklarını yerine getirmesi, hem de toplumsal sorumluluklarını hakkıyla yerine getirmesiyle mümkün olur. İslam, insanları sadece dini ibadetlerde değil, aynı zamanda günlük yaşamlarında da doğru, adil ve ahlaklı olmaya teşvik eder. Kur'an-ı Kerim, insanların hayatlarını düzenleyen temel rehberlerden biridir. Ahlak, adalet, sabır, hoşgörü, merhamet, dürüstlük gibi değerler, Kur'an'da sıkça vurgulanan erdemlerdir. Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamak, İslam'ın temel gayesidir. İslam'da, bireyin iyi olması, hem ahlaki değerlerle hem de Allah'a olan sadakatiyle ölçülür. Hazreti Muhammed, SAV, iyi olmanın önemli bir şahsiyet özelliği olduğunu sıkça vurgulamıştır. İyi bir mümin, insanlar için faydalı olandır şeklinde bir hadis, kişisel sorumluluğumuzu ve başkalarına karşı olan yükümlülüğümüzü anlatır. İslam, bir insanın sadece namaz kılması, oruç tutması değil, aynı zamanda çevresine, ailesine ve topluma karşı da sorumlu ve iyi davranmasını ister. Hazreti Muhammed, SAV, en hayırlınız, insanlara en faydalı olandır, demiştir. Bu söz, İslam'ın insanları iyi olmaya teşvik etmesinin temelini oluşturur. Örneğin, bir insan iş yerinde ya da okulda, başkalarının haklarına saygı göstererek, dürüst ve adil bir şekilde hareket ederse, İslam'a uygun bir yaşam tarzı benimsemiş olur. İyi bir insan olmak, sadece bireysel olarak kazanç sağlamakla kalmaz, aynı zamanda toplumun refahını da artırır. Ahlaklı bireyler, toplumun güvenini kazanır ve birlikte yaşamanın kurallarına uyar. Toplumda barışın, huzurun ve adaletin sağlanmasında ahlaki değerler önemli bir rol oynar. Bu nedenle, bir toplumda insanların iyi olmasının sağladığı faydalar saymakla bitmez. İyi insanlar, güven ortamı yaratır. Güven, toplumsal bağların güçlenmesini sağlar. Bir birey dürüst, adil ve sorumlu olduğunda, etrafındaki insanlar ona güvenir ve bu güven ortamı, daha sağlıklı ilişkiler kurulmasına olanak tanır. Adalet, İslam'ın temel taşlarından biridir. İslam, insanların sadece kendileri için değil, başkaları için de adil olmasını ister. İyi olmak, adaletin teminatıdır. Toplumda adaletin sağlanması için, bireylerin doğru davranması ve zulümden kaçınması gerekir. Yardımlaşma ve dayanışma, İslam toplumlarının temel yapı taşlarındandır. Bir insan, iyi olduğu zaman, başkalarına yardım etmekten geri durmaz. Yoksul, kimsesiz ya da zor durumda olan insanlara yardımcı olmak, sadece dini bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. İyi bir insan olmak, kişinin içsel huzurunu da artırır. Kişi, doğru ve dürüst davrandığında, vicdanı rahat olur. İnsanların hayatlarını doğru şekilde sürdürmesi, onlara psikolojik bir denge sağlar.
Aksi takdirde, yanlış ve kötü bir yaşam tarzı, bireyde içsel çatışmalara, suçluluk duygularına ve stres seviyelerinin artmasına yol açabilir. Bir kişi dürüst ve ahlaklı bir şekilde yaşamaya karar verdiğinde, karşısına çıkan zorluklarla daha sağlıklı başa çıkabilir. Çünkü vicdanı rahattır. Kaygıları daha azdır ve içsel huzurunu bulmuştur. Kötü bir yaşam tarzı, ancak geçici zevkler ve başkalarının gözünde kabul edilme arzusuyla beslenebilir. Fakat sonunda, kişi yalnızlık, suçluluk ve içsel huzursuzlukla karşılaşır. Toplumlar, ahlaki değerlerle şekillenen kurallar üzerine inşa edilmiştir. İyi olmak, bireylerin toplumsal yapıya uyum sağlamalarını kolaylaştıran bir etmen olabilir. Ancak, bu sürekli iyi olma çabası, bir noktada insanı özgürlükten mahrum bırakabilir. Peki, gerçekten iyi bir insan olmak, bireyin içsel özgürlüğünü ve kimliğini ne şekilde sınırlayabilir? Toplumun belirlediği iyilik kriterleri, genellikle evrensel olmayan, yerel ve kültürel kurallara dayanır. Bir insanın, topluma uyum sağlamak adına bu kurallara tamamen uyması gerektiği düşünülür. Ancak, bu uyum sağlama çabası, bireyin içsel kimliğiyle çatışabilir. Bir kişi, kendi değerlerine, arzularına ve içsel doğrularına göre hareket etmek istediğinde, toplumsal normlara karşı bir duruş sergileyebilir. Ancak toplumun baskıları, bireyi bu duruşlardan alıkoyaraktan sürekli iyi olmaya zorlayabilir. Bunun sonucunda, birey kendi içsel değerleriyle toplumsal beklentiler arasında sıkışır ve içsel bir çatışma yaşar. İçsel çatışma, stres, kaygı ve depresyona yol açabilir. Bu durum, bireyi kendi kimliğinden uzaklaştırarak sadece başkalarını memnun etmeye yönelik bir yaşam tarzına itebilir. Bir birey, toplumun kadınlara koyduğu geleneksel iyi kadın rolüne uymak zorunda hissedebilir. Toplum ona nezaket, saflık ve itaatkarlık gibi değerler dayatırken, birey aslında bağımsız olma, kendi isteklerini özgürce dile getirme arzusunu taşıyor olabilir. Fakat bu kişinin toplumsal baskılar nedeniyle bu içsel özgürlüğünü bastırması, onu yalnızlaştırabilir, depresif düşüncelere itebilir. İyi olmak için sürekli bir çaba harcamak, zamanla bireyin kimliğini kaybetmesine neden olabilir. İyi olma düşüncesi, genellikle başkalarına nasıl göründüğümüzle ilgili bir takıntıya dönüşür. İnsanlar, toplumun onlara biçtiği iyi rolünü oynamaya başladıklarında, gerçek benliklerinden uzaklaşabilirler. Bu durum, bireyin özgürlüğünü sınırlarken, aynı zamanda kimlik krizine yol açar. İyi olmak, bazen başkalarını memnun etmek için, kendi duygusal ve psikolojik ihtiyaçlarından taviz vermeyi gerektirebilir. Kendi iç dünyasını göz ardı eden bir birey, sürekli olarak toplumun onayını arar ve bu da kimlik bunalımlarına yol açar. Gerçek kimliğini bulamayan birey, huzursuzluk ve içsel boşluk hissi yaşar. Bir çalışan, iş yerinde patronunun beklentilerine göre hareket etmek zorunda hissedebilir. Yaptığı işlerin sadece patronun beğenisini kazanması için yapılması gerektiğini düşünür.
Ancak, zamanla kendi yeteneklerini ve ilgi alanlarını göz ardı eder ve yalnızca başkalarının onayını almak adına bu iyi çalışan rolüne bürünür. Bu süreç, onun içsel değerlerinden, hobilerinden ve kimliğinden uzaklaşmasına yol açar. Sonunda bir tür kimlik kaybı yaşar ve memnuniyetsizliği artar. Sürekli onay arayışı ve bağımlılık. İyi olmak adına başkalarının onayına ihtiyaç duymak, bir bağımlılığa dönüşebilir. İyi olma çabası, sürekli bir onay arayışa yol açar. Bu, bireyin öz saygısını ve özdeğerini başkalarının gözünden almaya başlamasıyla sonuçlanır. Bu bağımlılık, kişinin içsel gücünü ve özgürlüğünü zayıflatır. Kendi değerini dışsal faktörlere dayandıran birey, sürekli olarak başkalarının onayını almak zorunda hisseder. Sürekli olarak dışsal onaya duyulan bu ihtiyaç, bireyin kendine olan güvenini azaltır ve iyi olma arzusunu daha da pekiştirir. Bu süreç, kişiyi ruhsal olarak tükenmişliğe, kaygıya ve güvensizliğe sürükleyebilir. Bir kişi, sürekli olarak başkalarından onay almak için iyi olmaya çalışır. Sosyal medyada beğeniler, yorumlar ve takipçi sayısı, onun değerini belirler. Gerçek benliği, sosyal medyadaki olumlu geri dönüşlerle şekillenir. Ancak, bu sürekli onay arayışı, onun içsel dünyasında bir boşluk yaratır. Gerçek mutluluk ve huzur, dışsal onayda değil, kişinin kendi iç değerlerinde yatmaktadır. Sürekli başkalarının gözünde iyi olmaya çalışmak, kişiyi ruhsal olarak tükenmiş bir hale getirebilir. Bazen iyi olmanın toplumsal ve bireysel baskıları, kişiyi ikilemlerle karşı karşıya bırakabilir. İyi olmak, bazen kişisel çıkarlar ve toplumsal değerler arasında bir denge kurmayı gerektirir. Birey, başkalarına zarar vermemek için kendi çıkarlarını göz ardı edebilir. Ancak, bu durum uzun vadede kişiyi içsel çatışmalara sokabilir. Bir kişinin, başkalarına zarar vermemek adına sürekli olarak kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini baskılaması, onu içsel bir ikilemle karşı karşıya bırakır. Bir kişi, sürekli olarak başkalarına yardım etmeyi iyi bir davranış olarak kabul eder. Ancak bu kişi, yardım ederken kendi ihtiyaçlarını göz ardı eder. Aile üyelerinin, arkadaşlarının ve iş arkadaşlarının sürekli talepleriyle karşılaşan kişi, sonunda tükenir ve kendi psikolojik sağlığını riske atar. İyi olma çabası, aslında kişiyi kendi ihtiyaçlarını ve sağlığını göz ardı etmeye iter. Toplum, genellikle iyi olmayı överken, kötü olmayı bastırır. Ancak, kötü olmanın, bazı anlarda ve durumlarda bizi daha güçlü, daha sağlıklı ve daha özgür kılabileceğini göz ardı edemeyiz. Buradaki kötü kavramı, başkalarına zarar vermek, zalim olmak ya da duygusal olarak acımasız olmak değil. Duygusal mesafe koymak, sınırları belirlemek ve gerektiğinde katı bir tavır sergilemektir. Peki, bu durum neden zaman zaman bizler için iyi olabilir?
Kötü olmak bir savunma mekanizmasıdır. Hayatımızda sürekli iyi olma çabası, bazen duygusal yükleri taşımamıza neden olabilir. Diğer insanlara yardımcı olma isteği, onların duygusal yüklerini üzerimize almak, kendi duygusal sağlığımızı riske atabilir. Duygusal yüklerden kurtulmak, bazen duygusuz ve katı bir tavır sergilemeyi gerektirir. İyi bir insan olmaya çalışan bir kişi, başkalarının duygusal ihtiyaçlarına fazlasıyla duyarlı olur. Ancak bu durum, kişi üzerinde aşırı bir baskı yaratabilir. Her zaman başkalarının hislerini düşünmek ve sürekli fedakarlık yapmak, ruhsal tükenmişliğe yol açabilir. İşte burada kötü olmak, duygusal mesafe koyarak kendimizi korumamıza olanak tanır. Bu katı tavır, hem kendimizi hem de başkalarını duygusal anlamda koruyabilir. Bir kişi, sürekli olarak arkadaşlarının ve ailesinin ihtiyaçlarına karşı duyarlı olmaya çalışır. Ancak, bir süre sonra bu duyarlılık ona tükenmişlik hissi yaratır. Kendine ayıracak vakti kalmaz ve duygusal anlamda tükenir. İşte bu noktada, duygusal olarak katı bir tavır sergileyerek, başkalarının duygusal taleplerine karşı mesafe koymak, aslında kişiyi koruyacak bir strateji olabilir. Bazen, başkalarına hayır demek, onları üzse de, kendi sağlığımızı ve sınırlarımızı korumamıza yardımcı olabilir. Bazı durumlarda, başkaları bizden sürekli bir şeyler bekler. Aile, arkadaşlar veya iş arkadaşları, her zaman bizden bir şeyler talep eder. Eğer her talebi yerine getirmeye çalışırsak, bu durum duygusal manipülasyona yol açabilir. Duygusal olarak manipüle edilmek, bizi zayıflatabilir ve özgürlüğümüzü kısıtlayabilir. Burada kötü olmak, yani duygusal olarak katı ve mesafeli durmak, başkalarının üzerimizdeki etkisini kırmamıza yardımcı olabilir. Sınır koymak, duygusal manipülasyona karşı koymak ve kendi ihtiyaçlarımıza öncelik vermek, sağlıklı bir yaklaşım olabilir. Bir çalışan, iş yerinde sürekli olarak başkalarına yardımcı olma çabası içindedir. Herkes ona iş yükler ve o, bu talepleri geri çevirmemek için sürekli çalışır. Ancak bir süre sonra bu durum, onu tükenmişliğe sürükler. Başkalarının duygusal taleplerine hayır demek, onun hem iş yerinde hem de kişisel yaşamında daha sağlıklı bir denge kurmasına olanak tanır. Bu katı tavır, hem ona daha fazla özgürlük tanır, hem de başkalarına duygusal olarak manipüle edilmekten korunma fırsatı verir. Kötü olmak ve bağımsızlık. İyi olmak, bazen başkalarına aşırı bağlılık ve onların beklentilerine bağımlılık yaratabilir. Bu durum, özgürlükten mahrum kalmaya yol açar. İyi olmak adına sürekli başkalarının isteklerini yerine getirmek, kişinin kendi bağımsızlığını kaybetmesine neden olabilir. Kötü olmak, yani başkalarının ihtiyaçlarına göre değil, kendi ihtiyaçlarımıza göre hareket etmek, bir tür özgürleşme biçimidir. Bu, bağımsızlık arayışıdır. Başkalarının duygusal bağlarını kabul etmeden, kendi yolumuzu çizmek, özgürlüğü ve bağımsızlığı getirir. Bir kişi, sürekli olarak partnerinin isteklerine göre yaşamaktadır. Her zaman onun mutlu olması için çabalar.
Ancak zamanla kendi isteklerini unutmaya başlar ve sadece partnerinin ihtiyaçlarına odaklanır. Bu durumda kişi bağımsızlık hissini kaybeder. Oysaki biraz kötü olmak, yani kendisini partnerinin isteklerinden bağımsız bir şekilde ifade etmek, ona hem özgürlük hem de sağlıklı bir ilişki dinamiği kazandırabilir. Kendi ihtiyaçlarımızı öne çıkarmak. Bazen kötü olmak, kişiyi psikolojik olarak daha güçlü ve kendine daha güvenli hale getirebilir. Bir kişi, sürekli olarak başkalarını memnun etmek için çaba gösterdiğinde, kendi ihtiyaçlarını göz ardı edebilir. Bu durum, duygusal tükenmişlik ve içsel boşluk hissine yol açabilir. Ancak, kendini kötü bir şekilde ifade etmek, yani kendi ihtiyaçlarını başkalarından önce koymak, kişinin psikolojik sağlığını iyileştirebilir. Kötü olmak, aslında kendimize olan saygıyı ve sevgiyi pekiştirebilir. Bir öğrenci, sürekli olarak arkadaşlarının isteklerine öncelik verir. Herkesin sorunlarına çözüm bulmak için çaba harcar. Ancak, sonunda kendi akademik hedeflerini göz ardı eder. Kötü bir tavır takınarak, başkalarının isteklerine hayır demek, öğrenciye kendi hedeflerine odaklanma fırsatı tanır. Bu kötü tavır, onun psikolojik olarak daha sağlıklı ve daha güçlü olmasını sağlayabilir. Şimdiye kadar iyi olmanın sınırlamalarını, kötü olmanın bazen gerekli olduğunu ve her iki tavrın da kişisel ve toplumsal yaşamda nasıl farklı etkiler yarattığını inceledik. Ama nihayetinde, ne iyi olmak ne de kötü olmak tek başına yeterli bir yaşam biçimi değildir. Bu iki kavram arasında bir denge kurabilmek, hem sağlıklı hem de özgür bir yaşam sürmek için gereklidir. Felsefi ve bilimsel bakış açıları, bu dengeyi nasıl kurabileceğimize dair bize rehberlik edebilir. Felsefede iyi ve kötü kavramları uzun yıllardır tartışılmaktadır. Felsefeciler, bu iki kavramın toplumsal, bireysel ve etik anlamda nasıl yer bulması gerektiği konusunda farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bu görüşler, iyi ve kötü arasındaki dengeyi nasıl kurmamız gerektiği konusunda bize önemli ipuçları verir. Aristoteles'in orta yol öğretisi bu konuda oldukça önemlidir. Aristoteles, erdemin aşırılıklardan kaçınarak orta noktada bulunacağını savunmuştur. Yani iyi olmak, aşırıya kaçmak değildir. Dengede olmak, doğru ve yanlışı ayırt edebilme yeteneğidir. Kötülük, aşırılıkların ve dengesizliğin sonucudur. Kendi içinde bir denge kurarak iyi ve kötü arasında sağlıklı bir alan yaratmak gereklidir. Bir kişi, aşırı derecede iyi olmaya çalışırken, başkalarını sürekli memnun etmek için çaba harcar. Bu durumda, kişinin kendini ihmal etmesi ve tükenmesi kaçınılmazdır. Ancak, bu iyi olmaktan ziyade, kişinin başkalarına zarar vermemek için kendi sınırlarını belirlemesi ve gerektiğinde kötü bir tavır sergilemesi, sağlıklı bir dengeyi sağlayabilir.
Friedrich Nietzsche, iyi ve kötü kavramlarını toplumsal normlardan bağımsız olarak bireyin güç ve iradesine dayandırmıştır. Nietzsche, iyinin toplum tarafından dayatılan bir kavram olduğunu, kötünün ise bireyin kendini aşma güdüsünün sonucu olduğunu savunmuştur. Nietzsche'ye göre, güçlü birey, kendisine iyi ve kötü kavramlarını dayatan toplumun ötesine geçer ve kendi değerlerini oluşturur. Bu, iyi ve kötü arasındaki dengeyi, bireysel güçle kurmamız gerektiğini gösterir. Nietzsche'nin üst insan kavramı, kişinin kendi içsel gücünü keşfetmesi ve toplumsal normlara karşı kendi yolunu çizmesi gerektiğini vurgular. Bu, iyi ve kötüye karşı verilen mücadelede, kişinin içsel dengeyi bulmasını sağlar. Bir birey, toplumun iyi dediği şekilde yaşamaya çalışırken kendini sıkışmış hissedebilir. Ancak bu kişi, Nietzsche'nin bakış açısına göre, kendi içsel değerlerini keşfetmeli ve toplumsal normlara karşı kendi yolunu bulmalıdır. Kötü olmanın ötesinde, güçlü ve özgür bir birey olmak için dengeyi kurabilmek gerekir. Bilim dünyasında da, özellikle psikoloji ve nöroloji alanlarında, iyi ve kötü arasındaki dengeyi anlamaya yönelik önemli çalışmalar bulunmaktadır. Carl Jung, insanın içinde hem iyi hem de kötü yönlerin bulunduğunu savunmuştur. Jung, gölge kavramıyla, bireyin kabul etmediği, bastırdığı karanlık yönlerinin, kişilik üzerinde önemli bir etkisi olduğunu vurgulamıştır. Jung'a göre, bu gölgeyi kabul etmek ve onunla barışmak, psikolojik dengeyi kurmanın anahtarıdır. Bir başka önemli psikolog Sigmund Freud ise, insanın davranışlarının bilinç dışı dürtülerle şekillendiğini söylemiştir. Freud'a göre, kötü davranışlar, bastırılmış içsel dürtüler ve arzuların dışa vurumudur. Bu dürtülerle barışmak ve onları sağlıklı bir şekilde yönlendirmek, kişinin psikolojik dengesini kurmasına yardımcı olur. Bir kişi, toplumun iyi olma beklentilerine karşı kendi içsel arzularına kulak vermezse, bu içsel dürtüler bastırılabilir ve sonunda psikolojik problemler ortaya çıkabilir. Ancak, bu kötü dürtülerle yüzleşmek, onları sağlıklı bir şekilde kanalize etmek, kişinin içsel dengeyi bulmasına yardımcı olabilir. İyi ve kötü arasındaki dengeyi kurmak, hem felsefi hem de bilimsel açıdan karmaşık bir meseledir. Ancak bu dengeyi kurmak, bireyin sağlıklı, özgür ve psikolojik olarak dengeli bir yaşam sürdürebilmesi için gereklidir. İyi olmanın sunduğu fedakarlıklar, bazen bizi tükenmişliğe götürebilir. Kötü olmanın getirdiği mesafe, duygusal olarak mesafe koyarak ve katı bir tavır sergileyerek bizi koruyabilir. Ancak bu dengeyi bulmak, yalnızca içsel gücümüzü keşfederek, kendi sınırlarımızı belirleyerek mümkün olabilir. İyi ve kötü arasındaki bu dinamik, felsefi görüşlerin ve bilimsel bulguların bize sunduğu derinliklerle şekillenir. Nihayetinde, hem iyi hem de kötü olmanın kendine has değerleri ve tuzakları vardır. Bu nedenle, bu ikisi arasında dengeyi bulmak, bizi özgür kılacak ve daha anlamlı bir yaşam sürebilmemizi sağlayacaktır. Umarım, iyi ve kötü arasındaki bu dengeyi nasıl kurabileceğimize dair derinlemesine bir bakış açısı kazandırabilmişizdir.